İlçede yol yapım ve yenileme çalışmalarını birçok noktada devam ettiren Melikgazi Belediyesi Köşk Mahallesi Kışla Caddesi'nde yol yenileme çalışmalarına başladı. Melikgazi Belediyesi'nin kısa sürede hızlı ve etkin çalışmalarıyla konforlu ve güvenli yollar yaptığını söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Mustafa Palancıoğlu şunları söyledi.
Evet, şu anda arazideyiz. Sahada birçok mahalleyi ziyaret ederek işlerimizi takip ediyoruz. Şu anda da Köşk Mahallesi'ndeyiz. Köşk Mahallesi'nde Kışla Caddesi ve yan sokakları toplam 1,5 kilometrelik yolda kazı çalışmamız var. Freze haline getiriyoruz eski asfaltı, onu değerlendireceğiz. Aynı zamanda da burada hem yeni asfalt yapıp burayı yenilemiş oluyoruz. Hem de ihtiyaç olan yerlerde otopark ve kaldırım yapıyoruz. Dolayısıyla 1,5 kilometrelik aksı yenilemiş olacağız. Hayırlı olsun. Biraz önce Kıranardı'daydık. Oradaki mezarlıkla ilgili yeni bir çalışmamız var. Buradan Ağırnas, Küçük Bürüngüz, Büyük Bürüngüz farklı mahallelerimize gideceğiz. Oradaki çalışmaları takip edeceğiz. Mimsin'e gideceğiz. Yine sürekli sahada çalışmalarımızı takip ediyoruz. Burası da vatandaşlarımıza hayırlı olsun. Cenab-ı Allah kaza bela vermesin.